Ya Çiğdem, biliyorsun ben kendini çok iyi ifade edebilen bir adam değilim.
İnanmam. Son bir saat içinde yedi tam bir de yarım cümle kurdun.
Of ya. Senin karşında nedense hep böyle zorlanıyorum.
Ee, bunu bir iltifat olarak mı almalıyım?
Ya sanırım, bilemiyorum. Genelde denetlemelerde böyle olurum ama...
Hem pek de iltifat değilmiş o zaman. <laughs> Neyse, hazır açılmışken devam et bari.
Akşam yemek yiyecek misin? Yer misin yani akşamları hani genelde evde?
Evet yerim.
<laughs> ee, şey... Ya belki beraber yeriz diye düşündüm. Hem sana karşı pek iyi davranışlarda bulunamadım. Hani belki ne bileyim...
Bildiğim güzel bir restoran var. Sekiz iyi mi?
Sekiz iyi iyi. Sekiz çok iyi. Sekizden iyisi yok bence valla. Şey benim eğitim alanına gitmem lazım. Sekizde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Evet beyler.
Evet. evet, Başaracaksın.
Bahisler açıldı. Seyfi ile Vedat'ın Foto Fato için yarışmasını es geçmeyelim. Başlayın da. Hadi Mehmet, hakem sensin.
hadi
Geç.
Of be abicim ya.
Hadi abi başlasınlar artık.
E başlayın hadi hadi. Eller eller.
Vedat. Oğlum harbiden kapışıyor lan bunlar.
Bence Sinyor indirir abi.
Yok be abicim.
Vedat götürür abi bence.
Çok zor.
Dur uşağım. Daha birinci yarış bu.
Hadi başlasanıza ya.
Bittin sen amigo. Göreceğiz şaşkın, göreceğiz.
Hadi, hadi Sinyor.
Bence Jumbo Gökhan yener.
Ben yarışmıyorum ki lan.
Ha öyle mi? Ben de yarışmıyorum, ne olacak?
Hadi Vedat, yaşayan sanayi futbolcuyu. Hadi. Hadi indir oğlum.
Sen yenersin oğlum.
Sinyor yapma Sinyor.
Hadi Vedat. Hadi Sinyor. Vedat. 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 Allah belanı. Ne yapayım abi? Ne yapayım? Kalıbından utan be. Kalıbından utan be. Yuh sana be.
Beyler beyler. Şşt! Bir dakika bir dakika bir dakika. Hakem benim. Beraber.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, aşık adam romantik adamdır. Fato için söylenecek güzel sözleri doyalım şimdi.
Başla Vedat.
Teşekkür ederim efendim. Seversen yüreğimle, ağlarsam kalbimle, sen benimsin Fato. Kafiyeyi oturttum Seyfi'ye, çak hemen bir foto.
Bravo, bravo. Aferin lan Vedat. Şş. Edebiyatın kaçtı oğlum senin okulda?
Çakmıştım abicim ben.
Sıra sende sinyor.
Tamam, geliyor. <clears throat> Hadi bakalım. Sana ne demeliyim bilmiyorum Fato. Hayatım desem hayat çok kısa. Güneşim desem güneş batıyor.
Saçmalama.
Çiçeğim desem çiçek soluyor. Sana canım demeliyim Fato. Çünkü bu can senle yaşıyor.
Bu ne lan sinyor? Nerede öğrendin sen onu? Bizim Ankara'daki minibüslerin arkasında böyle yazıyor da.
Biliyorum, şş, çaktırma.
Bir de topçuyum diye geçiniyor. Çakal.
Ya uşaklar bir susun da şu şaşkın bir yumurtlasın bakalım ne diyecek.
Evet abi dinliyoruz, hadi, söyle bir şey.
Hadi Vedat, hadi.
Hadi Vedat'cığım.
Şşş. Durun be, panikletmeyin adamı. Heh, buldum. İzninizle efendim.
Buyur canım, buyur, buyur.
Dünyada iki çeşit gül olsun.
Hı.
Biri kırmızı, biri beyaz olsun.
Hı.
Ben seni unutursam kırmızı güller solsun.
Hı.
E, sen beni unutursan aşk olsun.
İşte bu.
Çak be. Vay cuk oturttu namussuzum.
Adam şair çıktı lan.
Sinyor yapıştırır şimdi cevabı.
Millette ne yetenekler var gördün mü Tosun?
Efendim teveccühünüz.
Kolay ki böyle şeyler çavuşum. Bak mesela.
Ne mesela?
Bir kulunu çok sevdim. O beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim. Artık geri vermiyor. Nasıl ama?
Tebrikler.
Ula o İbo'nun şarkısı değil mi? Hadi oradan hırsız.
Vallahi bilmiyordum. Demek ki o da aynı şeyi düşünmüş. Hadi içeri sayılırız olabilir.
Abi tamam tamam kaynatmayın, sinyora torpil oluyor çünkü. Baksana şuna.
Buldum bile ben oğlum.
Allah Allah.
Bak şimdi başlıyor. <clears throat> Dost deniz kıyısında taş toplamaya benziyor. Ha? Önce teker teker topluyor. Sonra teker teker atıyor. Bazılarını atmaya kıyamıyor. İşte sen atmaya kıyamadıklarımdansın. Foto fotore.
Allah Allah. Ne saç...
Ya biz sevgili diyoruz. Bu dost bost takılıyor. Olmaz abi.
Evet abi olmaz, doğru söylüyor. Dost most takılıyor. Ne o öyle?
Ya hak yemeyin uşaklar. Seyfi uşağım şiirini dedi. Sıra sağa dur.
Sana ne oluyor?
Hadi bakalım hadi hadi. Sıkıyorsa sen de patlat bir tane ha.
Patlat Vedat. Patlat da görsün.
Al o zaman.
Hadi.
C C ili cala cula da cambuleyli capcu.
Bırak bırak bırak.
Bu ne be?
Ha, seninki oluyorsa bu da oluyor kardeşim.
Bravo.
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 Olur mu öyle şey ya?
Benimki mantıklıydı.
He.
Benimki de.
He.
Nasıl mantıklıydı? Sen saçmalarsan ben de saçmalarım o zaman.
He.
Hodri meydan.
Hadi bakalım.
Evet abi. Evet. Cambur Leyli'nin nesi var?
He. O da dost bost tribüne girdi.
He. He.
De değil dela dula da dambur değil dap dup. Ya gördün mü? Bu da oluyor.
Tartışmayın beyler, tartışmayın. Bu yarışta berabere.
Olmaz ya. Bu nedir ya?
Bak kardeşim.
Berabere ya.
Hayır bu ne şey ya? Olacak şey değil.
Oş, hey, alo. Ben bebeğimize bakayım, siz burada kaynatın ha. Ayıp oluyor vallahi. Pişik yaptı bebek.
Aha da geldi ana kraliçe.
Yeter be! Ne arıyorsunuz siz burada yine? Yumuşak davranalım dedik, anlayışlı davranalım dedik, suyunu çıkarttınız ama. Yürüyün lan hepiniz eğitime. Bir kişi bile eksik istemiyorum.
Geliyoruz hemen komutanım.
Affedersiniz komutanım.
Komutanım, ben gelmesem koğuşta çok işim var.
Niye? Eve iş mi getirdin yine Hamza Bey?
Yok komutanım. Daha...
Dahası d'si yok. Yürü eğitime.